Önemli bir husustan bahsedeceğim. Konuşmaya gelince hepimiz kardeşiz. Bu ülke hepimizindir diyoruz. Evet, yine de dediklerimizi tekrarlıyoruz. Ama buradan Acun Medya, Survivor ekibine ve T V sekize sesleniyorum. Çekçe konuşan Nisan'ın annesine yer veriyorsunuz da Kürtçe konuşan Ersin'in annesine niye yer vermiyorsunuz? Neden bu Kürtçe karşıtı tutumunuz? Kürtlere karşı bir tutum mu sergiliyorsunuz? Ben sizleri kınıyorum. Özellikle Acun'a buradan sesleniyorum. Unutma, Çanakkale'de seninle el ele verip omuz omuza savaşan Çekler değil, Kürtlerdir. İzmir'de bayrağı göndere çeken Diyarbakırlı Reşo'dur. Bu ülkeye hizmet eden büyük alimler Bediüzzaman Said Nursi'dir, Ahmed-i Hane'dir. Bizans'ın Kudüs'e girmemesini sağlayan Salahaddin Eyyubi'dir. Bizler de onun torunlarıyız. Ve biz ülkemizi de seviyoruz, insanlarımızı da seviyoruz. Bunu böyle... Arkadaşlar çok önemli bir husustan bahsediyorum. Tabii ben yapılan yarışmaları izlediğim kadarıyla söylüyorum. Survivor'da Yunanlılar Yunanca konuşunca bizler de ekranlardan izliyoruz. Lütfen bir Yunanların tarihine bakın. Ülkemiz üzerinde yapmış olduğu emelleri bir okuyun, görün. Ne kadar insanın ırzına geçmeye çalışmışlar, ne kadar bu ülkeye zarar vermişler sizler göreceksiniz. Gelin görün ki o insanlara, o insanların diline yer veriliyor da bu ülkenin vatandaşı olan, bu ülkenin bütünlüğünü sağlayan, bu ülkenin birliğini, beraberliğini sağlayan, bu kadar gönüldaş olan, yüreği güzel insanlar, Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Sakarya'da, İzmir'de can vermiş bir milletin evlatlarına böyle davranılmamalı. Bu hassasiyeti göstermiş olsalardı daha mutlu olurduk. Sonuçta hepimiz kardeşiz diyoruz. Ve hepimiz kardeşçe yaşamalıyız. Birbirimize